Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber dövüşmeci oyun bölüm ikiyi oynuyoruz.
Sizlerle beraber. Oo, aklımı.
Hatırlıyor musun Alperen? Bir saniye. Alperen hatırlıyor musun? Önceki bölümde sen beni yenmiştin.
Oldu.
Arkadaşlar onda biter dedik. Ben dokuz oldum. Alperen on oldu. Beni yendi. Neyse biz iki player local. Arkadaşlar biz kendimizi zaten daha önce ayarlamıştık. Arkadaşlar biz yine ayarlayalım. Ben böyle iyiyim ya. Ben böyle.
Abi cük alan yapalım bir.
Aynen.
Gel oğlum. Cük alan yapınca çok iyi oluyor.
Tamam, düz alan yaptık. Alperen kendini istersen tasarla. İyi mi?
Ben...
Arkadaşlar Alperen sarı, kahverengi.
Dur. Karıyı buraya ekle. Buraya. Tamam.
Arkadaşlar ben açık mavi ve kırmızıyım. Alperen de sarı, kahverengi ve kırmızı. Kimi tutuyorsanız yorumlarda yazın. Bu sefer ben yeneceğim. Evet.
İnanmıyorum.
<gasps> Uy, gidiyordum. Git lan. Hayır hayır hayır. Uh, uh,
Makine gibi gelmiyor mu abi? Dur. Ama abi korkuyor.
Uy, iyi fake. İyi fake. Hayır. Uh.
Abi çok korkak. Abi çok korkak.
Hmm.
Abi kılık mı? Hayır.
Oh, evet evet. Tamam.
Tak. Geliyorum geliyorum arabamı bak verecek hele.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır ay. Hayır. Al sana.
Geldim buraya. Geliyorum tekerlekleri. Geliyorum.
Oley, ben yendim. Onda biter arkadaşlar yine.
Ana gele gelme üstüme gelme. Gelme üstüme gelme. Abi üstüme gele. Ah! Ben kalktım. Hayır. Hayır. Makine gitti. Gel lan buraya. Kolay. Hayır hayır hayır. Gelme üstüme gelme gelme. Gelme üstüme gelme gelme. Abi gel bir yanıma gel. Gel lan buraya. Al sana al. Gelme. Ama abi nereye geç?
Gel lan. Buraya.
Gelmiyorum gelmiyorum. Hı.
Güm, ben yendim. iki sıfır öndeyim.
Şimdi bu bu da da. Ben bu kulağı kokayım. Dum dum da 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 da. Bıttı bıttı da. Dum dum. Abim önüne geldi bak. <laughs> Onunla beni yine gelemedik gündün abi. Geliyor kart.
Oğlum bu çok kötü ya. iki bir oldu. Ya gene geldi.
Bu çok iyi ya, ben onu çok iyi kullanırım.
Oha. iki iki oldu.
Oğlum dur, bombamı ne yaptın abi? Aa, bomba. Oğlum bomba bak. Geliyor bombalar bombalar. Çok silah vurdun abi. Oh God. Aa, geliyor, gelme üstüme. Gelme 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 gelme. Oh. Abi hala silah derdinde. Hayır. Gelme gelme gelme. Gelme üstüme, gelme gelme. Gelme gelme gelme. Hayır. Abim beni silahlar tuttu. Bir git lan. Arkadaşlar.
Tamamdır. üç iki.
Arkadaşlar. Oo. Düm düm düm. Tak tak.
Uy. <laughs>
Vuramadın ki.
Sen de vuramadın.
Nerede oğlum? Bak yer. Oğlum vurdurmuyorsun sen bana elindekiyle.
Sen de vurdurmuyorsun.
Sen vurabileyim bak. Bom. Arkadaşlar nasıl döndü?
Uy.
Ne olsun kaldı.
dört iki.
Ya. Abi çok korkak oldu. Abi hadi korkaksın ya. Bir gel bir büyüsün tek. Gel lan bir üstlük abi ya. Gel bir gel bir gel sen bir gel sen bir gel. Seni kızlar.
Umut. Yattı mı lan?
Hı hı.
Umut.
Az önceki gelen babamdı, kusura bakmayın. Yiyecek getirmiş bize. Onu yedik. Gel buraya, seni boksör gibi döveceğim. <laughs> Gel buraya, boksör gibi döveceğim. <laughs> <laughs> beş oldum. beş üç. Ya oğlum gene mi bu ya? Oley. altı oldum. Lan. Hmm.
Daha güçlü ha.
Yediyim.
Ya benim en kötü kaptanım.
Keşke değiştirseydik. Benim en sevdiğim o.
Benim de en sevdiklerinden biri o. Onlar ona bana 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 bana.
Onlar arkadan havlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Lan yavaş. <laughs>
Önüme gelirken aklına tankam arkadaşım.
Oley sekizim.
Benim her şey bende var.
Oğlum sen de, sana da mı çıktı?
Abi hangi benimki onu bilmiyorum. Var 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 var.
Ama birbirimize saldırmayız, böyle yenemeyiz biz birbirimizi.
Var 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 var. Ben yükseltelim. Var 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 var.
Ama ben sen, kendimi sen zannettim lan.
Var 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 var.
Lan ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Hiçbir şey anlamadım.
Ben geldim.
Lan ben hiçbir şey anlamadım. <laughs>
Abi ne yapıyorsun ya? Ayı mı döveyim?
Uf, benim canım fena gitti yalnız. Dedim ki her şey bende var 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 var. Gel buraya.
Gelmek gel. Gelmek gel.
Lan. Ya kaçma kaçma.
En sevdiğim silahlardan birisi gitti.
Al ben Alperen'i yeniyordum. Alperen şimdi beni yeniyor. Mobi sen. Ha buradaymış.
Arkadaşlar en ilk sevmediğim bir silahlardan biri. İyi kullanıyorum da abimin elindeki daha güçlü.
Arkadaşlar sürekli annemler geliyor, kusura bakmayın, videoyu dondurmak zorunda kalıyoruz. Video çektiğimi bilmiyor babam. Bilirse benim ağzıma sıçar.
Ama annemi biliyor.
Annem biliyor ama bir şey demiyor annem. Yeter yeter.
Abi ne? Yeter lan yeter, yeter lan, yeter lan yeter, yeter lan yeter, yeter.
Gel buraya.
Oğlum sen korkak mısın da bırak. Yeter lan yeter, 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 seni seni. Yeter lan buraya, yeter, yeter, yeter.
Gel buraya.
Seni keseceğim. Gel lan buraya.
Ben seni keseceğim.
Gel lan buraya.
Hayır abi veremem. Aa. Dokuz oldum, hadi son bir turum kaldı benim. Dedim ki her şey bende var.
Var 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 var.
Var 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 var. Hadi.
Küt.
Dedim ki her şey bende var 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 var. Üf, Alperen yendi, dur. Yedi olmuş.
Va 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 va.
Seni kesmezsem benim adım <laughs> benim adım Emir. Ya hayır, Alperen yenecek.
Va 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 va.
Hayır, yenmem lazım. Oha, ikimize de aynı şey çıktı.
Va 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 va. Ama abimki abim
Ay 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 hayır.
ya kim yendi kim ben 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 ben.
Kim yendi? Kim yendi? Sen yenmişsin.
Arkadaşlar ben yenmeliyim bunu, ben yenmeliyim, ben yenmeliyim, ben yenmeliyim, ben yenmeliyim, ben yenmeliyim. Ben yeneceğim, ben yeneceğim. Ben yeneceğim, ben yeneceğim, ben yeneceğim, ben yeneceğim, ben yeneceğim.
Uzak dur benden. Uzak dur, uzak dur benden, uzak dur. Oh yavaş.
Seni çekmek benim adım Alperen değil.
Zaten değil. Hayır, hayır, hayır.
Var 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 var.
Dedim ki her şey bende var, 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 var.
Son kim kazanırsa o kazanıyor. Sen dokuz. Aa, ben kazanmışım. Arkadaşlar dondurmayacağım. Bakın iyi görün. Bakın ben kazanmışım, gördünüz mü? Benim üstümde on vardı, Alperen'in dokuz vardı. Alperen, e, o gün sen beni <laughs> dokuza on yenmiştin. Bugün de ben seni dokuza on yendim. Evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Alperen'le versus attık. O gün Alperen yendi, bugün de ben yendim. Şansa bak. E, o gün ben dokuzda, dokuzda öldüm. Şimdi Alperen dokuzda öldü. O gün ben onda öldüm.